Continental Business Cup Güz Dönemi beşinci haftasında az önce bir maçımız daha bitti. Mehmet Koçak Danışmanlık ve Acıbadem Proje Yönetimi'nin karşılaşması oynandı. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Tebrik ederim. Çok çetin bir maçtı. Son dakikaya kadar tempo asla düşmedi. Peki e, siz bize öncelikle maç hakkında ne söylemek istersiniz?
İsterseniz önce Ramazan Bey'e verelim terli.
Tabii.
Ondan sonra ben söz alayım.
<laughs> Takımın kalecisi sizin için çok önemli bir maçtı.
Evet.
Neler diyeceksiniz Ramazan Bey?
Ee, Bizim için önemli bir maçtı. Geçen hafta e, talihsiz bir şekilde kaybettiğimiz bir maç vardı. Onun üzerine bu hafta ekstra çalışarak bu maçı e, kazanmak istedik ve ortaya çok güzel bir futbol koyduğumuzu düşünüyorum. E, galibiyetle ayrıldık. Çok mutluyuz. İnşallah bundan sonra devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, sizleri de alalım hemen.
Evet.
Siz neler diyeceksiniz?
Biz geçen hafta talihsiz bir yenilgi yaşamıştık. Çünkü bir önceki maçta biraz da <clears throat> objektif olmayan hakem kararlarıyla iki arkadaşımız cezalı olmuştu. Ona rağmen bu hafta arkadaşlarımız gereğinden çok daha fazla destek vererek yedek olmamasına rağmen, yedek oyuncu olmamasına rağmen sahada ellerinden geleni yerine getirdiler fazlasıyla. Çok da haklı bir galibiyet aldılar. Centilmen bir mücadeleden dolayı da rakip takımı da kutluyorum. Tabii burada şunu da dile getirmek isterim. E, hakem bir karar verebilir ama sonrasında itirazlarla beraber e, yapılan itirazlara da geri dönüş yapmak, bu itirazları objektif değerlendirmek de bir o kadar da önemli. Çünkü biz burada kurumsal bir süreç yönetiminde her değerlendirmenin kurumsal olacağına inanıyoruz. Bu sebepten dolayı da hani bunu da dile getirmiş olayım. Aynı zamanda bugün için Fatih'e özel bir, Fatih Eren arkadaşımıza özel bir e, bir iki, birkaç kelime söylemek isterim. O da bugünün en iyisiydi. beş gol attı bildiğim kadarıyla. E, ve bu süreçte bize verdiği destek yine tartışmasız oldu. Ramazan'a ve diğer tüm takım arkadaşlarımıza ayrıyetten teşekkür ederim. Kazasız, belasız, sakatlanmasız nice güzel organizasyonlarda birlikte olalım.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrardan tebrik ederim sizleri.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Peki, teşekkürler. Birazdan Acıbadem Proje Yönetimi röportajıyla ekranlarınıza gelmeye devam edeceğiz.